Tezcan mental olarak da eğitim şart abi diyor. Al sana mental eğitim. Yetişmiş bir sporcuyu alıyoruz. Eldivenlerinizi çıkartın. Bandajlarınızı da sökebilirsiniz. Evet, sol her zaman yukarıda duruyor. Rakiple aramdaki tehdit sol yumruk. Manevralar, ayak çıkışları. Şimdi ringi ezberlemiş, ringe kadar geldiğinde ayağını çapraza alıyor. Anlatabiliyor muyum? Ayaklarına iyi bakın. Evet, doğru çıkış. Çıktı. Burada vurabileceği eğer bu açıdaysam sağ direkt sol kroşe. Rakibin vücudunu ve duruş açısını da iyi inceleyin. Sağ sağ. Sürüyorum onu. Çaprazladı. Doğru zamanda çıkış. Rakibi her zaman iyi izlemeniz gerekiyor. Sağ sağ. Güzel. Tek, tek, tek. İzliyoruz. Güzel. Rakiple yakın durursam, yakın kalırsam sol eline mutlaka ittir onu. Kaldır kafasını, vur, arkasına kombine bağla, gibi gibi gibi. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Bir, iki, üç. Tak, tak, sağ. Sol, sol, sağ. Güzel. Buradasın. Sol, sol, sağ. Tak, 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 tak. Bir, iki. Tak, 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 tak. Ayak sekmelerine iyi bakın arkadaşlar. Çoğumuz orada hata yapıyor. Eller hep yukarıda. Güzel. Tek, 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 tek. 3, tak. Burada adımla girmek ayrı, kafa esi ayrı. Tamam mı arkadaşlar? 1, 2, 3, tat. Minik. S yaptın, tat tat. Arkasına bağlıyorsun. Bir de adamın 45'ine çıkmak var. Adım. Bunların hepsinin temeli bu. Biliyorsunuz ama tekrar etmek zorundasınız. Sağ. Güzel. Tek. Tek. İki, tek. 3. Rakip köşeye kapandı diyelim. Sol elinizdeki kafasını ittirdiniz, kaldırdınız. Mideye aldı, kafaya vurdu. Sonra arkasına bu kombineyi bağlayabilirsiniz. Rakip eğer yorulduysa, dağıldıysa. 1, 2, 3, sağ sağ.
Tek, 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 tek. 3, 2, 2. Mehmet görüyor musun? Geçmiş olsun. Anladınız mı arkadaşlar? Çok güzel bir antrenman. Hepinize teşekkür ederim. Geçmiş olsun.